Bugün sizlerle birlikte FNF Poppy Playtime oynayacağız. Arkadaşlar yukarıdaki altınlarla <clears throat> şey alıyoruz. İşte kostümlerini alıyoruz daha farklı. Mesela burada Kissimisi de var arkadaşlar. Kissimisiyle oynamamı istiyorsanız ve 3 like'ın üzerinde like atın. Ve abone de olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bizde hiç büyü yok. O yüzden normal mi oynayalım? İlk önce normal oynayalım. Sonra hard oynarız. Evet. Saçma saçma sesler çıkartıyor. Evet, kötü gidiyorum biraz. Ve arkadaşlar sizin sayenizde 1000 görüntülenmeye ulaştık. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun. Oha, adamı da yerle bir ettim ha. Birkaç yanlış yapayım. Adam da yani üzülmesin. Bugü bugücüğüm, üzgünüm. Ama kazandım. Kazandım. Ve ikinci maça geçelim. İkinci maç, ikinci maç, ikinci maç. Şöyle. Evet, bir dakika bekleyin. Evet, geri geldik. Arkadaşlar hadi ikinci şeyle oynayalım. Yeni şeyini aldım. Hard'da oynayacağız. Bu yeni skin'i. <coughs> Şu an yine çok pis bir şekilde yeniyoruz.
Arkadaşlar vallahi şu an başa baş gidiyoruz gibiyiz. Ama hala ben yenerim çünkü benim yerim daha fazla. Bir türlü yendim. Bugi Bugi kaçışın yok. <laughs> Kaçışın yok zaten Bugi Bugi şu an. Kaçacak yerin kalmadı Bugi Bugi. Neyse şöyle geri dönelim. Bir dakika. Evet, geri döndük. Ve arkadaşlar işte ben bunu Kissy Missy falan alacağım. Kissy Missy için 3 like ve 3 like'ın üzerinde like atın. Ya da Bugi Bugi'nin son hali ya da Kissy Missy'nin son hali için. Evet, Bugi Bugi'nin son hali için 6 like atın. Kissy Missy için 3 like atın. Öyle söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar bu kadar oyun yeterli bence. Hadi görüşmek üzere ve bay bay. Bir dakika. Like atıp abone olmayı unutmayın ve videolarımı izlerseniz çok güzel olur. Zaten sizin sayenizde 1000 aboneye ulaştığım için çok şanslıyım. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bildirimlerime bildirim zil butonunu aktif ederseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Hadi o zaman görüşmek üzere ve